Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar ben dediğim gibi geçen video attım, bundan sonra videolar aynı şekilde devam diye. Ama yani nedense o günden sonra yani video atma isteği gelmedi. Atamadım, böyle bir şeyler falan oldu. Bilgisayara falan bir şeyler ayarladık. Ya bir de yani arkadaşlar ya gerçekten videolarımız çok az izleniyor. Yani lütfen bir katılım sağlayalım. iki yüz kırk sekiz bin dokuz yüz bir şeylerde bir e, kişi bizi şu an şey yapıyor ama neredeyse ya hadi o iki yüz kırk sekiz bin kişinin hepsi de abone olsa yemin ederim çıldırırım yani. Neyse video kendinden kapanabilir. Dediğim gibi Clash of Clans oynuyoruz. Ya işte o yüzden video gelmedi arkadaşlar ama merak etmeyin. G T A San Andreas birinci bölüm bu hafta gelir. Ee, iki bölüm çektim. Şimdi üç çekeceğim. Bir de aksine manyak oyuncu THE HASO da video atmam gerekiyor. Bir de ayrıyeten üçgenler diye de bir hesap açtık ortak. Oraya da abone olursanız sevinirim. Onun haricinde gamerlar var. Yani bayağı bir şeyimiz var. Neyse yapacak bir şey yok. bir iki bir iki bir iki. Ya o yüzden video gelmiyordu ama ya inşallah devam etmeyi planlıyorum. Bir de Ramazan geliyor zaten, gece yayınlar açacağız. Ya beklemede kalın. Şimdi bas. Devlere gerek kalmadı. Tamam diyelim. Köyümüzde bu. Arkadaşlar üçgenlere de abone olalım. Orada da çok güzel kışkırtma videoları, sonra saklambaç videoları, kavga falan bir oraya gitmiştik. Orası da çok iyi bir şey. Kanal. Şimdi bir, iki ama ilk önce şunları bir salla. Bir üç atayım. bir, iki.
Yani yani. Lan benim devlerim nerede? Neyse arkadaşlar. Anasını avradını ya. Neyse çıkacağım. Ya bu video aslında tam da oyun olmadı ama neyse biraz daha konuşalım şimdi, sohbet edelim. Ramazan geliyor. Oruçlarımızı tutacağız. Yani inşallah. Ee, bu arada Discord'uma da taş şey yapabilirsiniz. Aşağı koydum. Benim Instagram hesabım çalındı. Ee, hesabın kanalı. Hesabın Instagram'ı. Ondan sonra da kendi Instagram şahsi hesabım çalındı. Ondan sonra da TikTok hesabım çalındı. Yani bir YouTube alamıyorlar. Onu da zaten yani ben sizi asla bırakmam. İmkansız onu almalar, öyle diyeyim. Ee, şimdi gaza getirmeyelim de. Ya ala ya almayın ya. Alırsınız biliyoruz. Ya almasını alırsınız da yani yapmayın yani, gerek yok. Neyse arkadaşlar. Ee, videolara devam. Uf, şimdi G T A San Andreas üçüncü bölüm gelsin de çekeyim de bari. Ya şimdi G T A San Andreas'ını yapmıyorum. H D çektiğim için yani günüm olmuyor. üçte dörtte geliyorum. Bazen bizimkiler işte üçgenlere video çekmeye çağırıyor. Saklambaçtır, oradan da içerik üretiyoruz. Sonra geliyorum bazen manyak oyuncuya, The Haso'ya video atıyorum. O zaman eğer vakit kalırsa gamerlara da video atıyorum. Yani tabii ki de size atmam gerekiyor ama onlara H D atmıyorum. Onlara dört yüz yirmi, yedi yüz yirmi p falan atıyorum. Sizlere bin dört yüze bin, bin, bin dokuz yüze bin seksen neydi lan? bin dokuz yüze bin seksen atıyorum. H D yani. O da bayağı bir uzun sürüyor. altı yedi saat sürüyor. Ve ben bunları hafta içi çektiğim için elimde kalıyor, atamıyorum. Ama devam etmeyi e, edeceğiz yani. Bu hafta sonu iki bölümde gelir. Ya da bir bölümde gelir. Söz vereyim. O cumartesi. E, zaten bugün perşembe. Şöyle göstereyim. on altı Mart. yirmi bir Mayıs doğum günüm. Hediyelerinizi beklerim. Şaka şaka. Ee, yani o yüzden yetiştiremiyorum. Yani bilmiyorum, belki gamerları kapatabilirim. Ama sizin düşüncenize kalmış. Yani kapatın derseniz kapatırız. Kapatmayın derseniz kapatmayız. Ama üçgenlere devam edeceğiz. Zaten bir on abone falan oldu. Orayı da çoğaltırsak sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videolara kadar. Hoşçakalın. Bay bay.